Garip garip şeyler anlatacağım size. Çünkü en basit lafta bile belki bin senenin süzülmesi var. Dil süzülmesi var belki. İyi dinleyin. Belki ormandan bir şeyler süzülür. Belki ağaçtan geçer. Belki taştan geçer. Belki laftan geçer. Ama e, kulaklar açık olsun. Can kulağı açık olsun. Benim de adım Orman. <laughs> Ben de anlatırım. Gel Ateş. Evlat. Gel gidelim ablalara. Mantar arayalım. Buralarda olursa olsa olsa böyle açıklıklarda çimen mantarı falan olur. Ama biz çamların falan yanına gidelim de çamlarda mantar arayalım. Dev dev dev. Bakıyorum bakıyorum. Bunda da yok. Dönüşte bir daha turlarız buralarına. Şimdi gidelim keçilerin yanına. Aha da bir tane mantar ama geçmiş artık bu. Su tutmuş içinde. Çöp. Ama burada mantar olduğunu belli etmek için şuradan alt dallardan bir tane kıralım. Koyalım. Yarın öbür gün gelene işaret olsun. Niye alt dalları kesiyoruz? Aslında bunları budamak lazım. Yani bunlar devletin ektiği çamlar. Bunlar normalde budamaları lazım. İnsan boyuna geldiği zaman alt dallarını budayacaksın. Ama onlar budamıyor. Vakit bulursak yanımızda testere falan olursa biz buduyoruz ama ben daha bu taraflara girişmedim. Girişince bunlar da pırıl pırıl olur. Daha önce budadığım çamlar çok güzel büyüdüler. Mantar filan burada da yok. Biz de manzaraya bakalım. Ve keçileri bulalım. Ateş benim arkadaşım. Evlat bir yaşında. Geçen yıl küçükken aldım onu.
Hoppacık. Bunlar da volkanik kayaç sözüm ona. Ama çok güzel yani kayalar. Tam geyiklerin, keçilerin, ceylanların, karacaların seveceği yerler. Karacalar gelip geçiyor zaten buralarda. E tabi onlar sevince çakallar filan da sever. Çakallara, tilkilere de yuva yapacak, in yapacak güzel yerler var. Tavşanlara filan. Muhtemelen vakti zamanında insanlara da vardır ama buralarda su var mıydı? Vardır muhtemelen çünkü buralar göldüler eskiden. Göllük yerler var. Muhtemelen su kaynağı falan da vardır. Şimdi şu kuru otlardan kurtulmak gerekiyor. Pis otlar açılması gerekiyor. Buraları yakıyoruz o yüzden. Böyle ıslak havalarda yakıyoruz. Yangın mevsimi geçtikten sonra. Şimdi artık Aralık. Yangın çıkaramayacağımız zamanlar. Böyle ormanları temizlemek gerekiyor. Ki yazın sonra patır kütür ateşler çıkmasın. Hem onlar da karbonlaşsın. Havaya, toprağa karbon malum az bulunan bir şey. Bakalım güzel güzel yandı. Etrafındaki ağaçlara, çalılara da zarar vermez bu küçük şey. Ee, yangın. Bu zamanda vermez özellikle. Çünkü artık e, ağacın yahut çalının canı toprağın altında. Soğuklar gelmeden önce onlar kendi öz suyunu, canını yani e, köklerine verirler. Böylelikle kışı da geçirirler. Sağlam da olurlar. Onu da söylemiş olayım. Bu zavallı kara <clears throat> biraz yaş otlar doğru düzgün yanmıyor. Hoppacık. Şimdi bu da yandı. Şimdi keçileri kaybettik. Ama sesleri kulağımda duyuyorum yani ben ufak ufak. Aşağı yukarı nereye gittiklerini kestiriyorum.
Şurada alttan dolanıyorlardır. Eğer aşağıya doğru indilerse çevireceğiz onları. Yok, dönüyorlarsa döndüreceğiz. Bir istikametini kontrol edelim. İstikamet tamamsa o zaman biz de ateşin başına geçeriz. İstikamet tamam. Keçiler burada. Biz de acık taşlara çıkalım. Seksek oynar gibi. Hoppacık. Oy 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 oy. Tabi dikkat etmek gerekiyor. Taşlar kaygan. Yani lap lap. Herkes hoplamasın. Çağıralım. Ve istikameti yeniden belirleyelim bunlara. Ne yöne gidelim? Rüzgar biraz kuzey ve doğudan karışık esiyor. O zaman kuzey yakaya doğru gidelim. Rüzgara karşı daha rahat gidiyorlar. Rüzgara karşı gitmeyi seviyorlar. Hoppacık. Gel bakalım ateş. Bakalım. Oy. Yosunlar çok ıslak. Bunları para için topluyoruz buralarda. Tabii çok düşük paralar veriyorlar. İyi paralara satıyorlar ama bu taş yosunu, kaya yosunu diyorlar galiba, bilmiyorum. Ağaçlarda bir de taşlarda oluyor. Bunu bir gübre maksatlı kullanıyorlar. Bir de yaşayan dekoratif malzeme olarak iç mekanlarda da kullanıyorlar. Dış mekanlarda da kullanıyorlar. Duvar ve benzeri şeyi kaplamak için. Bunları böyle tek tek çıkartıyoruz. Islaksalar tabii kurutuyoruz. Şimdi ben bunu koca kayanın üstüne kuracağım. Gelip geçerken alırım. Bunları tabii pahalı satıyorlar bunları. Metrekaresini yedi yüze altı yüze falan satıyorlar ama bizden çuvalını iki yüz liraya alıyorlar. Bir çuval işte on metrekare mi çıkar, daha mı fazla çıkar? Daha fazla da çıkabilir ama onun firesi de olur. Öyle. Yani en altta biz olduğumuz için, yani daha doğrusu en altta yosun var, onun bir üstünde biziz. En çok biz hırpalanıyoruz bu ilişkide.
Gel, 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 gel. Beni severler. Onların çobanı olduğumdandır herhalde. Onları beslerim, korurum. Gel, gel, gel. Şimdi gidelim dediğimde gelecekler. Pırıl pırılsınız. Maşallah. Yaz çok kurak geçti. Hayvanlar zayıflamıştı ve yani hastaydılar ama güzün toparladı kişi yani. Tabii çok zahmetli olmuş olsa da ben sonuçtan memnunum. Gel, gel, gel. Şimdi çoban olmasa bunlar doğada yaşayan hayvanlar olsaydı bu yılki kurakta yarısından fazlası ölüp gitmişti. Ha. Öyle oluyor. Kızlar. Gel, gel, gel. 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 Kayaların üstü hala ıslak. Pırıl pırıl parlıyor. Tam kayıp düşmelik. Tabii çiğ var. Kırağı var. Bir de bu taşın üstündeki şey hayat yani, su. Şimdi burada bir sürü bunlar hayat mesela. Bu griler hayat. O yeşile benzer tonlar hayat. Kahverengiye benzer tonlar hayat. Bunlara liken diyorlar. Çok basit canlılar bunlar. Suyu bulamadım mı cansız moda giriveriyorlar. Suyu buldu mu tekrar yaşama devam ediyorlar. İşte bundan yosuna geçiyor hayat falan filan gidiyor yani. Buradakiler daha güzel kabarmış. Burası kuzeybatı yaka ama e, güzel su bulmuş demek ki. Gel, gel, gel. Nereye? Dolanacağız, gideceğiz. Bizim köpek de keçi gibi oldu. Taşlardan, kayalardan gidiyor. Gel kız, gel, gel, gel. Ay.
Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Bunları böyle kırk kere kırk kere çağırıyorsun. Biraz yön değiştirmek için. Tabi hızlı hızlı çağırırsan birden koşuyorlar. Böyle yavaş yavaş. Adım adım gidecekler yani yavaş yavaş yavaş. Otlaya otlaya. Meradaki davranışı bu olacak. Keçinin hafif tempoyla devamlı gezinmesi gerekecek. Aynı yerde bile olsa döndüreceksin bir geri bir ileri. Koyun ya da inek gibi sabit otlama davranışına eğiliyorsa bile değiştireceksin onu. Doğasına aykırı. Önce ayaklarda sıkıntı çıkıyor. Sonra o o dert neyse o ayaklarda çıkan, tabii çeşit çeşit bakteri ve virüs oluyor ama tüm içini dışını bilmiyoruz mevzunun. O yüzden dert diyoruz. O dert sonra e, ciğerlerine sıçrıyor hayvanların. Yani bunları gezdirmezsen ciğerleri tık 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 gidiyor. İyi besliyor olabilirsin ama gezdirmiyorsan gene de memnun olmaz. Gel, gel. Gel bakalım çamlığa doğru gel. Oy, oy. Bak. Buralarda domuz gezinmiş. Domuzların izleri var. Takip etmek gerekiyor. Yani buralarda hangi hayvan gezmiş? Domuz mudur, ayı mıdır, kurt mudur, çakal mıdır, tilki midir? Bunları bilmek lazım. Çünkü hayati sonuçları oluyor. Sen ölürsün, hayvanın ölür, yaralanır, bir şey olur. Bir muhakkak sonucu olur. Telefon bıdı bıdı etti ama. Bunu ben budadım. Yazın kurak mevsimde hiç yeşil yokken yaprak yediriyoruz hayvanlara. Ben de böyle meşeleri tık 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 buduyorum. Ondan sonra daha güzel büyüyorlar.
Şurada bir mantar gördük ama bu da geçmiştir. Çok ıslak yerlerdeki mantarları genelde tercih etmiyoruz. Çünkü içine su alıyor, çürüyor. Öyle şeyler. Bunlar biraz daha büyüdüğü zaman, şimdi bunlar üç taneler. Bak onu da göstereyim. Şimdi baştan bunun bu ikili, bu ikiden birini keseceğiz baştan ileride. Yani ömrümüz olursa biz burada olursak keseceğiz. Çünkü ağacı yıkar bir zaman sonra bu. Kökü de zayıflatır. <clears throat> Muhtemelen bu tarafı komple kesmek lazım ama bu taşa dayalı olan önce bir süre daha yaşasa olur. Sonra bu tarafını alacağız. Ondan sonra bu tek kalacak. Yoksa fırtınalarda falan komple yıkılıyorlar. Meşeler özellikle yıkılıyor. Mesela bu, bu bir dış budak olsa dış budak yıkılmıyor. Ağacına göre muamele. Değil mi kızım? Kuzu kulağı yiyorlar bak. Sık yemezler, çok yemezler. Kuzu kulağını arada ne için yiyorlarsa değişiklik oluyor onlara da. Ekşi bir tat var, severler normalde ekşi tatları. Ama abana abana kuzu kulağı yiyen bir sürü değil bu keçiler. Bunlar öyle değil. Her keçi aynı olacak diye bir şey yok. Bak burada bir keçinin artık doğum yaklaşmış. Memelerde süt birikmeye başlamış. Aralıkta bizim bu ay içinde, bu ayın sonuna doğru doğumlarımız başlayacak. Ben de yazın çiftleşmelerini ona göre sürekli denk getirmeye çalışıyorum ki Aralık sonu ve Ocak ayında hayvanlar doğumunu yapsın. Oğlak dönencesinde keçi doğuracak, doğum yapacak. Oğlaklar o zaman olacak. Soğukta süt dokunmuyor onlara. Sıcak dönemde doğduklarında küçük kalıyorlar, gelişimleri kötü oluyor ve süt dokunuyor. Çeşitli ishallere neden oluyor süt. Hem sıcak çarpıyor.
Yani oğlak dönencesi demişler. Bir bildikleri var. İnsanlar her şeyi boş boşuna kafadan atıp da isimlendirmemişler yani. Kışın olan oğlak, bir oğlak böyle adam akıllı kendine bakabilecek kadar, yani on kiloya biz tekabül eder deriz ona. dokuz, on, on bir. O, o zamana gelene kadar dört ay yaklaşık geçiyor. Şimdi ilk bir iki ayında, yani diyelim ki Ocak Şubat aylarında sindirim sistemi doğru gelişim yavaş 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 doğru gelişim sarf ettiğinde bir daha Mart ortası gibi ve Nisan ayı boyunca bol bol doya, doyacağı kadar süt içiyor. Zaten e, o zaman da yavaş yavaş annesiyle dışarıda çıkmaya başlayabilir. Ha, biz çıkartmıyoruz. Tehlikesi çok, komplikasyonu çok. Uyuyup kalıyorlar bir yerlerde. Göz kulak olabileceğimiz ölçüde çıkartıyoruz. Bir saat, iki saat. Öyle akşamüstü anneleri yavaş yavaş otlarken onlar da onların yanında yavaş yavaş otlasınlar diye. Hoppacık. Bu çamların da yanlarından bakınalım. Varsa mantar alalım. Ateşimiz var zaten. Benim ateş başında tuz da var. Benim öyle sağda solda ateş yerlerim oluyor. Bak bir tane çöp buldum. Bunu yakarız. Ya da bir ağaca bağlarız. Su toplar. Şimdi bunu elimde foşur foşur taşımayacağım. Bağlayayım ağaca da su toplasın. Ama öyle gelip çamın altına atmaca hoşuma gitmiyor. Ben genelde yakarım onları. Yak yok et, yak yok et. Hoppacık. Aha ne güzel su toplanmış. Pırıl pırıl. Kayalara.
Fıttırı fıttırı fıttırı. Gezin kardeşim gezin. Burada bir mantar varmış. Başka arkadaşlar da var mı diye kurcalayalım. Bakarsın çıkar. Arada da bir şeyler varmış. Gitmiş. Şurada bir şey gördüm ama mantar. Herhalde ya olmamış ya geçmiş. Bir şey geldi elime. Mantar değil, bir kabuk. Neyse, buradan bize ekmek çıkmadı sayalım. Bak burada da varmış, geçmiş. Mantarlar hep geçmiş. Yeni çıkacaklara bakacağız biz. Hele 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 hele. Bazıları çıkmaya devam eder. Kimi mantarın artık vakti zamanı geçti. Kimisi kısa koşu yapıyor. Kimisi uzun uzadıya kalıyor. Hopacık. <laughs> Hoppacık. Bir şey bulamadık. Ateş yerine geri gidiyoruz. Al bakalım. Kızları da bıraktık.